Lübnan'da iki yeni Kovid-19 taşıyan kişinin tespit edilmesiyle ülkedeki vaka sayısı 632'ye çıktı. Son 24 saatte yeni bir ölüm gerçekleşmedi. Bugüne kadar Kovid-19 nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı ise 20 oldu. Ürdün'de iki kişi daha enfekte oldu. Toplam vaka 391'e tırmandı. Ülkede 215 kişi Kovid-19'u yendi.
والعاصمة.
Irak'ta 26 yeni koronavirüs vakası tespit edildi. 77 kişi ise iyileşti. Ayrıca Bağdat Havalimanı'nda 676 Iraklı karantinaya alındı.
الأربعاء الموافق.
Mısır'da 125 yeni koronavirüs vakası ve 5 ölüm kaydedildi. Böylece toplam vaka 2190'a, ölü sayısı da 164'e çıktı. Öte yandan Kahire yönetimi yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Refah sınır kapısını Mısır topraklarındaki Filistinlilerin geri dönmesi için istisnai olarak açtı. Sınır kapısında çalışan görevliler Kovid-19 tedbirleri kapsamında koruyucu tulum giyip maske taktı. Filistin'deki son durumuysa Sağlık Bakanlığı Temel Bakım Genel Müdürü Kemal El Şakra duyurdu. Buna göre ülkede vaka sayısı 273'e ulaştı.
هذه العينة الثانية.